Merhabalar, uyku apnesi yani uykudayken nefes alıp verememe durumu yaşıyorsanız ve buna bağlı olarak da horlama şikayetleriniz varsa bu hem sizi hem de beraber yaşadığınız insanları olumsuz etkileyen önemli bir sorundur. Bu sorunun ve bu şikayetlerin doğada kolay ve etkili bir çözümü var. At kuyruğu diğer bir adıyla kırk kilit bitkisinden ve soğuk sıkım çörek otu yağından oluşan kürümüzün hazırlanışı ve uygulanışı şu şekilde olacak. Bir bardak kaynamış klorsuz su yani içme suyu. İster demlikte ister bardakta uygulayabilirsiniz. Bir bardak kaynamış klorsuz su içerisine bir tutam at kuyruğu bitkisi, diğer bir adıyla kırk kili bitkisi ilave ediyorsunuz. Daha sonra yaklaşık yüz elli iki yüz mililitre suyu bardağa ilave ediyorsunuz. üç dakika bekledikten sonra, süreler burada çok önemli. Daha faydalı olsun diye bitkiyi daha fazla bekletmemelisiniz. Süreye dikkat edeceğiz. üç dakika bekledikten sonra sıcakken süzüyoruz. Sonrasında akşam yemeklerinden en erken iki saat sonra ılık bir şekilde içiyorsunuz. Bununla beraber bitkiye başladığınız, yani bitki çayını içmeye başladığınız günden itibaren akşam yatmadan önce bir çorba kaşığı soğuk sıkım çörek otu yağını mutlaka içiyorsunuz. Eğer yağı direkt almakta zorluk yaşarsanız soğuk yiyeceklerle birlikte tüketebilirsiniz. Bu kürümüzü bir ay boyunca düzenli olarak kullanıyorsunuz. Bitki çayını her seferinde taze olarak hazırlıyorsunuz. Damak tadınıza uygun olsun diye limon, şeker, bal ve benzeri katkı maddesi kesinlikle kullanmıyorsunuz. Kürümüzü hamile dönemindeki bayanlara tavsiye etmiyoruz. Emziren annelere dördüncü ayından itibaren kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Doktor kontrol ve önerilerini ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.